Değerli takipçilerimiz, gündemde neler var'a hoş geldiniz. Son dakika haberle karşınızdayız. Fransa yine durmadı, Türkiye'ye saldırdı. Macron'dan küstah Türkiye çıkışı ve tehdidi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye ile Rusya'nın varlığının Libya'da istikrarı ve güvenliği tehdit ettiğini iddia ederek, Türkiye ve Rusya paralı askerlerini Libya'dan geri çekmeli, aksi takdirde vururuz dedi. Fransa'nın başkenti Paris'te Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ev sahipliğinde gerçekleşen Libya zirvesinde Libya'nın istikrarı ve seçim sürecine ilişkin konular ele alındı. Macron zirvede yaptığı konuşmada Libya'daki geçiş sürecine ve yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan seçimlerin yapılmasına uluslararası toplumun tam desteğinin altının çizildiğini dile getirdi. Zirvede hazır bulunan tüm Libya partililerinin de bu seçimlerin sonucunun ne olursa olsun kabul edeceklerine söz verdiklerini belirten Macron, zirvenin ayrıca bir geri çekilme planına ve Libya'da bulunan yabancı paralı askerlerin geri çekilmesinin başlamasına yol açtığını kaydetti. Türkiye ve Rusya derhal askerlerini geri çekmeli, aksi takdirde vururuz ifadelerini kullandı. Konuşmasında paralı askerlerin geri çekilmesi planının uygulanması gerektiğine dikkat çeken Macron, Türkiye ve Rusya'nın Libya'nın ve tüm bölgenin istikrarını ve güvenliğini tehdit eden paralı askerlerini gecikmeden Libya'dan geri çekmesi, aksi takdirde doğacak olaylardan sorumlu olmayacaklarını söyledi. Macron, Hafter kampında hizmet veren üç yüz paralı askerin dün geri çekileceğinin duyurulmasıyla ilk adım atılmış oldu. Fakat bu sadece başlangıç. Türkiye ve Rusya varlığını, ülkenin ve tüm bölgenin istikrarını ve güvenliğini tehdit eden paralı askerlerini ve askeri güçlerini de gecikmeden geri çekmelidir ifadelerine yer verdi. Değerli izleyenler, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.